Ya biber biber biber.
Beni konuşturma ya.
Ya ne konuşma konuşma, biber toplayacağız. Ne ala geçecek bu zaman nine?
Bu vakit nasıl geçecek acaba konuşmadan?
He?
İyi iyi, toplan toplan konuş.
Sağıma bakıyorum biber, soluma bakıyorum biber. Başka bir şey yok. Biz yörüyüz yörüyüz diye siz dışarıda. Hani ne bizim ne bir geçi var, ne bir koyun, ne bir deve var. Yörük devesiz yörük mü olur ya?
Biberin içinde de geçi deve mi olur?
Ya deve dışarıda da yok. Hadi biberin içini boş ver.
<laughs> Şimdi
Algaya olmamız lazımdı.
Zaman.
dağda olmamız lazımdı.
Daha da tabii canım, devemiz olması lazım.
Ha, bunlar yörüklükten çıkmışlar artık.
Ha, kıl çadırımızın olması lazım. Siz artık melez olmuştur size.
Deve sütü bile içmedik dese.
Ninem içmiş zamanında.
İçmiş mi nenen?
Vurdurmasaydı biz de içecektik şimdi.
<laughs>
<laughs> Ninem içmiş.
Bir sürü bir sürü devemiz olurdu değil mi?
Sıra sıra boy boy yapacaktım böyle.
<laughs>
Böyle göğsümü gere gere gezecektim.
Deve sucuğu yemedik.
Yeme, deve sütü içmedik.
Sağ ol, sağ ol.
İçmedik.
Bilmem bilmem ben nedir bilmem. Sen biliyorsun gene.
Anam devenin yavrusuyla yatmış adam.
Ninem...
Yani çocukken bebek şey doğdu mu, deve doğdu mu ölmesin diye yatarlarmış beraber.
Devenin bebeği, devenin bebeği de bebek.
Ha, sen de
Ha.
Biz de çocuk.
bebeksin.
Ha.
<laughs> İkiniz kardeş kardeş.
Yatarmış.
Ben bilmiyorum.
Sen yörük çocuğusun.
Ha.
Deveyi görmedin. Devenin sütünü içmedin.
Ben bilmiyorum. Ninem 44 doğumlu. Ninem <laughs> dur dur.
Devenin <laughs> etini yemedin.
Ninem 44 doğumluyum ben dedi.
He.
Gırtlık var mı diye sordum. Çoktu dedi. <laughs> Bak dedim ki ne yediniz dedim ben. Deve sütü içiyorduk biz dedim.
<laughs> Gıtlıktan.
Lan ben de gırtlık da varmış.
<laughs>
Ben deve sütü içmedim. <laughs>
Gıtlıktan deve sütü içiyormuş.
Ha, bolluk var indi deve sütü, deveyi görmedim ben.
<laughs> Deve yok.
<laughs>
Satmışlar bunlar develeri.
Satmışlar ha.
<laughs>
Taşın başı.
Sattınız mı ana develeri?
Sattık sattık.
Ha?
Ha, satmışlar hepsini. Şimdi olsaydı o develer 100 deve düşünsene lan, servet servet. <laughs>
Ah ah nine ah. Ama seni ben seviyorum nine. Gene ben seni seviyorum. Cennetliksin sen.
Sev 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 ben de
Develeri kaybetsen dedi.
Ya.
torunlarımın hepsini ben de seviyorum.
Sağ ol, sağ ol nine. Sağ ol. İyi o zaman görüşürüz diyelim.
Ya gazayla deve, biri deveyi gazayla vurmuşlar. Ne, anamın üstüne bu kadar gelmeyen gerek yok Hasan.
Ben gelmiyorum ben ninem.
Gitmişler, parasını da oraya bırakmışlar. Ama 3 kuruş, ama 2 kuruş, ama 5 kuruş.
Bak şimdi.
<laughs> Tamam mı? <laughs> Bunu biz bilemeyiz. Tamam mı? <laughs> Görünmeden bırakmışlar.
<laughs>
Demek Hatice al gel demiş ha.
<laughs> Deden al gel demiş.
Hatice kızı benden al gel demiş.
Bozuk para mıydı, altın mıydı? Bilen yok gayrı onu o zaman.
Lan bozuk. Aa ne altın o zaman, altın mı? 20 kuruş koymuşlar kocacık güç işte 20 kuruş.
<laughs> Öyle mi olmuştur?
Öyle olmuştur herhalde. O zaman altın mı var?
Ha,
Sen altın olduğunu sanıyor musun? Sanmıyor musun?
Eski altın çoğumuş.
evet.
Ha çoğu mu?
Çoğumuş.
Ha.
Altın da kalmamış. Deve de gitmiş, altın da gitmiş.
Hasan, Hasan, Hasan sen böyle çok çekiyorsun bu işleri ya.
Ulan insan bir tane.
Zeytinliğe gitmişsin.
Taşları toplamışın dibinden.
Dedem.
Kirpiyle toplayam diye. Geliyorsun buraya, deden ne diyor?
Dedem bak zeytinliğe gittim. Dedem dedim ki dedemden yeri bir sene alırım. Belki ben bir sene toplarım, kiralarım diye.
Kiralarım dedin.
Taşını topladım dağın. Dedem ertesi gün dağa gitmiş, gezmiş, gezmiş, gezmiş. Adamın suratına yani daha kötü laf dese daha iyi. Dedi ki ertesi gün ben yeri satacağım dedi. Ulan ne güzel temizlemişim.
Bir gün önceden değil mi?
İnsan bir gün önceden aferin çocuğum al sen iyi bakacaksın buraya demez mi?
<laughs>
Yok, ertesi gün gelmiş satacağım ben diyor. Ya. <laughs>
Ya biz koyunu geçiyi alalım Hasan. Bu işler böyle olmayacak. Bize göre değil.
Yok abi. Yok yok.
Dağ dağa dolaşalım.
Yok.
Geçi sütümüzü içelim. Deve sütümüzü içelim. Deveyi alamayız ki deve oğlum.
Deve nereye alacaksın? Didem elinde zapt edebilseydi zamanında.
<laughs>
<laughs>
Ne?
Şimdi bana kızıyor. Kapat elinden şeyi de.
<laughs> Konuyu kapat değil, değil mi?
Ah nine ah. Ben konuşmam lazımken.
<laughs>
Hasan bak biberler vuruşmuş.
Topla tamam yine toplayacağız.
Deve sütü içemedik ya kapyanın suyunu içeriz de.
Çay içiyoruz sabah akşam işte.
<laughs>
<laughs> Allah'ım.